Şöyle bir önce bir oturduğumuz yeri hissedelim. Kalçaların altındaki zemini, ağırlığını nasıl yerleştirdiğini. Şöyle bir nefes vererek aslında o nefes verişle beraber birazcık buraya doğru gevşeyelim. Bir varalım. Ve ardından bakışları etrafa doğru bir aç. Şöyle bir etraftaki yine eşyaları, renkleri, belki pencereden dışarıyı görmek için bakışlar dolaşsın etrafta. Sonra etrafta gördüğün herhangi bir şey, şöyle bu sabah sana biraz iyi hissettiren, rahatlatan, belki içindeki o tatlı sıcaklığı bulmana yardımcı olan, kalbini yumuşatan herhangi bir şeyle karşılaştığında birazcık onunla kal ve onun aynı zamanda hani kalbini yumuşatan, içindeki sıcaklıkla buluşturan hisleri içinden deneyimlemeye vakit ayır. Bazen sadece bir görüntü kendi duygularımızla temas etmemiz için bize bir araç oluyor. <clears throat> Ve o sıcak temasla başlayalım. O sıcak temas bir şükür getiriyor beraberinde. Kalbindeki alanın genişlediğini hissetmek istiyorsun. Olabildiğince göğsün genişlesin, duygu alanın genişlesin. Belki o genişlerken onun fiziksel olarak genişlemesini görebilirsin. Gözleri kapatabilirsin bu arada. Ve hatta belki bir rengi bile vardır. O rengi de görebilirsin belki. Kalp alanın genişledikçe, açıldıkça, içine önce en yakınlarını, belki çocuklarını, sevdiklerini, aileni yerleştirmeye başla.
Hayatında sevdiğin insanlarla sarılmış olmak, onları ilk aklına çağırdığında hemen insanların geldiğini bilmek kalbini biraz daha genişletsin. Kalbimize onları koyalım ve şükredelim. Ve sonra oradan birazcık daha genişlet. Belki arkadaşların, sosyal çevren içinde eşin, dostun, yakın bildiğin, belki kan bağın olmasa da can dostların, onları da oraya yerleştir. Onlar da birazcık o genişliğin içinde yer bulsunlar ve belki onlarla biraz daha genişler o alan. Onları yerleştirdiğinde belki o alanın şekli değişiyordur. Belki rengi biraz daha değişiyordur. Farklı renkler ekleniyordur oraya. Belki hatta bazı görüntüler ekleniyordur. Belki bir manzara. Ve sonra bu eşin, dostun, çevren, yakın ailen, onların yanına bir de yaşadığın yerde sık sık karşılaştığın, bir şekilde işini gören, sana destek olan, sana yardımcı olan, ne bileyim, apartman görevli, suyunu getiren sucu, alışveriş yaptığın marketteki görevliler, yüzleri aklına gelmese bile sık sık temas ettiğin ama fiziksel olarak, duygusal olarak çok fazla yakınında durmasa da hayatının bir yerlerinde dolaşan insanlar. Onlardan aldığın destekler, hizmetler var. Ne bileyim, bindiğin taşıtların sürücüleri, gittiğin, gezdiğin yerlerde biletleri kesenler, kapıları tutanlar, açanlar.
Onları da içeriye alalım. O ilişkiler mesafeli ama nazik. Çoğunlukla görünmez insanlar onlar. Yüzlerini hatırlayamıyoruz. Ama sadece onları düşünmek, onlarla o hizmet ilişkisinde, karşılıklı alma verme ilişkisinde olmanın da iyi bir hissi var. Onları fark etmek, nasıl geliyor o kalbine, o kalp alanına onları yerleştir. Belki onlarla yine o alan biraz daha genişliyor, yayılıyor. Belki yine farklı renkler ekleniyor oraya. Ne bileyim, belki ağaçlar, kuşlar ekleniyor. Bilemem. Görüntü değişiyordur. Sonra biraz daha genişlesin. O alanın içine oturduğun mahallede başını çevirdiğin zaman, belki pencereden dışarı baktığın zaman hiç tanımadığın ama orada olduğunu bildiğin komşuların, fiziksel olarak belki en sevdiklerinden daha yakın bir mesafede oturan, seninle benzer havayı soluyan, seninkine benzeyen dertleri, tasaları, kaygıları, sevinçleri, heyecanları olan insanları da al. Onlar da aynı yollarda yürüdüğün kişiler. Aynı duvarlara, aynı ağaçlara baktığın, tanımasan da sana benzedikleri için onları da al içine. Kalp alanın biraz daha genişleyecek. Tanımadığın ama sana benzeyen insanları almak belki orada farklı bir his uyandıracak. Belki bazılarıyla sokakta karşılaşıyorsun. Başında selam veriyorsun. Belki, belki bazısıyla karşılaşıyorsun. Hiç görmüyorsun, kafanı çeviriyorsun. Ama oradalar. Ve sen de onlar için buradasın. Onları da al içeri.
Sonra oradan biraz daha genişleyelim, büyüyelim. İçinde yaşadığımız şehir ve ülkeye kadar yayalım. Türkiye, İstanbul'un ve sonra da Türkiye'nin içine doğru yayalım. Ve bu sabah özellikle seninle aynı sabaha uyanmamış, korkulu bir geceden uyanmış ya da uyanamamış, zorlu bir geceden geçmiş insanlar var. Dün gece hayatın doğal döngüsünün dışında depremde hayatları sarsılmış insanlar var. Öte yandan onlar ne komşularından, ne yakınında o sucudan, market çalışanından, apartman görevlisinden, ne eşinden, dostundan, evladından, sevdiğinden farklılar. Onları da al içine kalbinin. Belki şu anda herkesi içine almak, dün gece belki son nefesini verenleri içeri almak, belki şu anda can çekişenleri içeri almak. Sadece bunu düşünmek bile zor geliyor olabilir. Kalbinin o zorluğu yaşadığını fark et. Birazcık o zorluğu görmek için kendine alan ver. Ya da belki de kolayca alıyorsun ama çok acı olabilir içerisi. O acıyı da fark et. Hiç tanımadığın ama senin gibi uyuyan, uyanan, acıkan, sevinen, üzülen, hayal kuran, hiç tanımadığın insanlar. Onlar için duyduğun üzüntüyü de fark et. Ve o üzüntünün seni karanlık bir yere çekmesine izin vermeden, yeryüzündeki tüm varlıklar için içindeki şefkati uyandır, o genişlik içinden. O şefkatle neşeyi, mutluluğu, umudu, üzüntüyü, kaygıyı, kaybı bir arada kucaklayabilir misin?
Ve onlara bu meditasyonun başından beri genişlettiğin kocaman bir kalbin var. Kalbinin o kocaman sevgisini, şefkatini akıtabilir misin? Bir bak bakalım. Uzakta değilsin, kopuk değilsin, çaresiz değilsin. Buradan kalbinden büyük bir şefkatle görüldüğünü, duyulduğunu, fark edildiğini, önemsendiğini bilmeye ihtiyacı olanlara sevgi. O kalp alanında onlarla olabilirsin. Ve sonra tekrar bütün onların farkındalığıyla, kalbindeki o geniş sevgi ve şefkat kapasitesiyle kendine doğru dön. Ellerini kalbinin üzerinde birleştir. Şöyle bir kalbine yerleştir. Ve sonra o kocaman sevgiyi ve şefkati kendine doğru da ver ve adeta avuçlarından kalbine doğru aksın, seni doldursun. Sen kendi kalbinin, sevginin, şefkatinin büyüklüğüyle, genişliğiyle, gücüyle kendine de o sevgiyi akıtarak burada kal. Ve oradan şöyle bir avuçlar birbirine dönsün. Anjali Mudra'ya. Bir nefesini fark et burnunun ucundan, nefes alışını. Nefesimi alıyorum. Buradayım. Ve nefesini tamamen boşalt. Nefesimi veriyorum. Şimdi. Nefesini al. Nefesimi alıyorum, buradayım. Nefesini ver, nefesini veriyorum şimdi.
Nefesini alırken, nefesimi alıyorum, buradayım. Nefesini verirken nefesimi veriyorum şimdi. Ve yavaşça gözlerini aç. Şöyle bir etrafı gör. Şimdi ve buradayız.